Merhaba, bu videomuzda sizlere ürünlerimizde nasıl indirim yapabileceğimizi göstereceğim. Ürünlere dair kaynaktan gelen fiyatlarda düzenleme yapabileceğiniz alanınız listeleme, listeleme şablonudur. Listeleme şablonu ile ilgili ayrıntılı olarak hazırlamış olduğumuz videoya kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Listeleme şablonu ekranında indirim yapmak istediğimiz pazaryeri seçilir. Dükkan adı, ürün kaynağı seçildikten sonra listeleme şablonu tipi seçilir. Bu alanda genel, kategori ya da ürün bazlı listeleme şablonu oluşturabilirsiniz. Ürünlerde indirim yapmak istememiz durumunda diğer ayarlar alanında indirim seçilir. İndirim alanında dört farklı seçeneğimiz bulunur. İndirim yapma, piyasa fiyatı, satış fiyatından indirim, satış fiyatını arttır indir. İndirim yapma seçili olması durumunda ürünlerimizde herhangi bir indirim yapılmaz. Piyasa fiyatı seçili olması durumunda kaynakta yer alan bir piyasa fiyatı varsa pazar yerine üzeri çizili fiyat olarak gönderilir. Satış fiyatından indirim seçmemiz durumunda tip alanında iki seçenek bulunur. Oran ya da fiyat. Oran seçmemiz durumunda değer alanına yazacağımız oranda satış fiyatından indirim sağlanır. Tip alanında fiyat seçmemiz durumunda yazacağımız tutar kadar indirim yapılır. Satış fiyatını arttır indir seçili olması durumunda yine iki seçeneğimiz bulunur. Oran ve fiyat. Oran seçili olması durumunda değer alanına yazacağımız oranda yeni bir piyasa fiyatı oluşur. Üzeri çizili fiyat olarak gönderilir ve listeleme fiyatı üzerinden hala satış yapmaya devam ederiz. Aynı şekilde fiyat alanı seçili olması durumunda değer alanına yazdığımız tutar kadar satış fiyatına eklenerek pazar yerine üzeri çizili fiyat olarak gönderilir. Hala satış fiyatından listeleme yapmaya devam ederiz. Yapmış olduğumuz değişikliklerin ürünlere yansıması için ekranın sağ altında bulunan kaydete tıkladığımızda listeleme şablonumuz onaylanmış duruma geçer ve yapmış olduğumuz değişiklikler kaydedilir. Ürünlerin pazar yerine gönderilmeden önce yapmış olduğumuz listeleme şablonundaki değişiklikleri görebileceğimiz alanımız ürün, ürün yönetimi ekranıdır. Ürün yönetimi ekranında pazar yeri ve ürün kaynağı seçildikten sonra ürün yönetimi ekranında yer alan sütunlarda listeleme şablonu tipi görüntülenir. Fiyatlarda yapmış olduğumuz değişiklikleri görebileceğimiz alan ise listeleme fiyatıdır.
Az önce işlemlerimizi listeleme şablonu ekranında yaparken satış fiyatını arttır indir yirmi lira olacak şekilde işlem sağlamıştık. Satış fiyatını arttır indir seçeneği ile kaynaktan gelen fiyatlarımızın üzerine yirmi lira ekleyerek pazar yerine bu yeni piyasa fiyatlarını üzeri çizili fiyat olarak gönderip hala kaynak fiyatı üzerinden listelemeye devam ediyoruz. Ürün yönetimi ekranında kontrollerinizi tamamladıktan sonra yönetici masasına gelerek yapmış olduğumuz değişikliklerin pazar yerine yansıması için kaydet butonunun üzerinde yer alan üç noktaya tıklayarak ürün kaynaklarını ve mağazayı güncelle işlemiyle manuel entegrasyonunuzu başlatabilirsiniz. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.